Çocuklar, videodaki soruyu okuduktan sonra isterseniz videoyu durdurup önce birazcık uğraşın. Biraz uğraştınız. Şimdi 72 santimetre karelik bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen. Çevresi kaç farklı değer alır? <clears throat> Çevresinin alabileceği farklı değerler kısa ve uzun kenarlarının toplamı çarpı 2. Çünkü dikdörtgenin 2 adet kısa, 2 de uzun kenarı olduğu için. İşte bu değerin kaç tane farklı şekilde çıkabileceğini soruyor. Şimdi kısa kenara A dersem, uzun kenara B dersem cebirsel ifade kullanalım. 72 sayısının arkadaşlar çarpanları 1'e 72, 2'ye 36, 3'e 24, 4'e 18. Maşallah çok bereketliymiş, daha da var. 5'e bölünmez, 6'ya bölünürse 12. 7'ye bölünmez, 8'e bölünürse 9. Maksimum yaklaştı artık. Başka çarpanı yok arkadaşlar. Şimdi bakın şu herhangi bir tanesiyle başlayayım. 1'e 72. Kısa 1, uzun 72 ise çevresi ne olur arkadaşlar? 1 artı 72, 73 çarpı 2, çevresi 146 olabilir. Şimdi 2'ye 36 olursa farklı bir çevre çıkar. 3'e 24 olursa, 4'e 18 olursa ve diğerleri için de geçerli. Bu her çarpan çifti için farklı bir çevre uzunluğu çıkacaktır arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. 1'e 72 için farklı bir çevre uzunluğu, bunun için farklı ve diğer her biri için farklı farklı çevre uzunlukları çıkacağı için cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacaktır. Bu sorudaki taktiğimiz bu. Şimdi ben her biri için 2 artı 36, 36, 38 yapar. 2 ile çarparsam 76 yapar. Bunları tek tek hesaplamak zorunda değilim. Sorudaki taktiği, mantığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın LGS'de sorduğu soru mantığını yavaş yavaş anlayıp kurnazlıklarını kullanmaya başlıyoruz.